Necmettin Erbakan Üniversitesi Bilim ve Teknoloji Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin açılışı, Türkiye Cumhuriyeti Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir'in katılımıyla gerçekleştirildi. Programa Necmettin Erbakan Rektörü Profesör Doktor Cem Zorlu, üniversite yönetimi, eğitimciler, öğrenciler katıldı.
Ve mutluluk getirme yönünde büyük adımlar attırma potansiyeline sahip. Aynı zamanda
Açılış konuşmasını yapan Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cem Zorlu, aktif hale getirilecek merkez hakkında bilgi verdi.
Kısaca BİTAM'ın sahip olduğu cihaz donanım bilgileri ise şöyle. Birimizde kırk beş adet cihaz bulunup farklı alanlardaki talepler doğrultusunda çok sayıda analiz hizmeti verebilmektedir. Güncel rakamlara göre Kalkınma Bakanlığı'nın desteğiyle birlikte toplam dört nokta üç milyon dolar, yani bugünkü rakamlarla kırk beş kırk altı milyon T L'lik yatırım yapılmıştır.
Kurdele kesiminin ardından Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, açılışı yapılan merkezde incelemelerde bulundu. İncelemelerin ardından Demir, konferans salonunda yaptığı konuşmasında okula isminin verilen Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın Türkiye'de savunma sanayisi konusunu her fırsatta dile getiren bir siyasetçi olduğunu söyledi.
aslında içinde bulunduğumuz üniversite, özellikle üniversite adını veren rahmetli Necmettin Erbakan, savunma sanayi dediğimizde bu fikrin Türkiye'nin sanayi kalkınmasının, özellikle savunma sanayinin önemini her fırsatta dile getiren bir siyasetçi olmaktan da öte aslında bir fikir adamı ve bir hoca idi. O açıdan bu çatı savunma sanayi deyince, sanayi deyince e sizler bu çatıda daha bir özen göstermeniz, bu konuyu daha sahipleniyor olmanız gerekir diye düşünüyorum.
Demir, konuşmasının ardından gençlerle soru cevap söyleşisi yaptı.
Biz oradan en başarılı, en yüksek nota sahibi öğrencileri seçtik.